Efendim selamun aleyküm. Burası Afganistan Cevizcan vilayeti Mengecik ilçesinin Alaca köyünde. Hisse sahiplerimiz Allah su gibi aziz etsin, sonsuz teşekkür ederiz. Allah razı olsun efendim. Allah-u Teala hayır hasenatlarımızı kabul ve makbul etsin efendim. Burası su depomuz. Talabalarımız kana kana su sıkıntılarını, sularını içiyorlar. Buradan güneş enerji sistemlerimizle sularımızı çıkarıyoruz. Burası su depomuz.
Maşallah maşallah. Allah-u Teala razı olsun.
Ee, talabalarımızın burada köy ahalinin su sıkıntıları gideriyor.